Söz talebi Ankara Milletvekili İdris Şahin'e aittir. Buyurun Sayın Şahin.
Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Oldukça önemli bir kanun teklifini genel kurulda görüşüyoruz. Adalet Akademisi. Adı üstünde Adalet Kurumu'nun en çatı eğitim kurumu olarak değerlendirilecek olan Adalet Akademisi'ni bugün Meclis Genel Kurulu'nda görüşüyoruz. Ancak şöyle bir geriye doğru baktığımızda 6 yıl gibi bir süre 2018'den 2024'e kadar Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle işlev görmüş, hakim, savcı eğitmiş bir kurumdan bugün bahsedeceğiz. Bu hakim ve savcıların öncelikle kaynağının nereden geldiğine bir bakmak lazım. Bir çatı eğitim kurumu, akademi elbette ki bir sınav sonucunda kendisine tevdi edilmiş olan hakim ve savcı adaylarını eğitecek. Ama bu hakim ve savcıların yetiştiği okulların eğitimine bir bakmak lazım. Bugün iktidar 100 binin altındakileri artık hukuk fakültelerine alacağını ifade ediyor. Öncelikle hukuk fakültelerindeki eğitimi bir ıslah etmek lazım. Eğitimi ıslah ettikten sonraki aşamada da akademiye alınacak hakim ve savcıların mülakatlarında çok titiz davranılması gerekiyor. Özü itibariyle biz mülakatın temeline karşıyız. Mülakat bir ayrıştırma aracı olarak son dönemde kullanılıyor. Dolayısıyla güvenlik soruşturmasında bir problem olmayan, yazılı sınavda başarılı olmuş tüm hukuk fakültesi mezunlarının hakimlik, savcılık mesleğine girişinde önünde bariyer olarak kullanılan bu mülakat sisteminde mutlak surette kaldırılması gerekir. O yüzden bunu kime sesleniyoruz? Şu anki iktidar sahiplerine. AK Parti yola çıkarken insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla yola çıkmıştı. Ve hukukun üstünlüğünü esas almıştı. Kuvvetler ayrılığını, yargı bağımsızlığını, insan haklarına saygıyı esas almıştı. Bunlarla birlikte adalet, özgürlük, eşitlik temelinde kalkınmanın yolunu açacağını, sürekli refahı önceleyen bir kalkınma modelini inşa edeceğini ifade etmişti. Ancak az gitti, uz gitti, dere depe düz gitti diye bir söz vardır, tekerleme. Bu süreç içerisinde adım adım inşa ettiği bu hukukun üstünlüğü tamamen bertaraf edecek uygulamaları şu an itibariyle sergiliyor. Hukukun üstünlüğünü esas alan devlet, vatandaşlarının özgürlük ve haklarının teminatıdır diyordu parti programında AK Parti. Dolayısıyla hukuk devleti olmayan Ve hukukun hakim olmadığı bir toplumda demokratik bir rejimden bahsedilemez diyordu. Bugün adalete olan güven endeksinin nerelerde olduğunu gayet iyi görüyoruz. Eğer biz adalette ve hukukta arzu edilen adımları atmadığımız müddetçe ekonomide asla ve asla istediğimiz noktaya gelemeyeceğimizi gayet iyi görüyoruz. Ve son 8 yıldır patinaj yapan bir iktidardan bahsediyorum. Ve size şu an itibariyle ortaklarınızdan Galip Erdem'in bir sözüyle hitap etmek isterim. İktidar ortağınızdan. Bizler diyor davayı Ağrı Dağı'nın zirvesine çıkartacaktık. Yola koyulduk. Bin zahmet, emekler, acılar çekerek tırmandık, Ağrı Dağı'nın zirvesine vardık. Zirveye vardığımızda sevincimiz sonsuzdu. Ama küçük bir noksanımız olduğunu fark ettik. Davayı dağın eteklerinde unutmuştuk. Meğer biz davayı değil, kendimizi zirveye çıkarmıştık. İşte bahsettiğiniz hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı, yargı bağımsızlığı, insan haklarına saygılı bir devlet anlayışı. Avrupa Birliği perspektifinde Türkiye'yi yaşanabilir, kalkınmış bir ülke yapma idealinizle yola çıktınız ama üzülerek ifade ediyorum, bu söylediğiniz kriterlerin tamamını unuttunuz. Bugün Adalet Akademisi'nde mülakatla göreve başlattığınız hakim ve savcıları eğiteceğiz diyorsunuz ama yargı sisteminiz iflas etmiş durumda. Emin olun kimse şu an itibariyle size güvenmiyor. Niçin güvenmiyor biliyor musunuz? Değerli dostlar, dost acı söyler. Bakın bugün akademinin başına atadığınız isim, ismini genel kurulda zikretmek istemiyorum, bir yargı mensubu. Benim aldığım terbiye bir yargı mensubunun ismini burada zikrederek hedefe koymak değil.
Sayın Şahin, tamamlayın lütfen.
Ama bir meslektaşı onun hakkında neler söylemişti? Şimdi eğer o meslektaşı onun hakkında olumsuz şeyler söyleyen arkadaşımız yanlış söylüyor idiyse onun Yargıtay üyeliğinde işi ne? Eğer doğru söylüyor ve bu akademinin başkanı olarak atadığınız isim gerçekten sıkıntılı bir isimse akademinin başında eğitim alacak hakim ve savcılara ne öğretebilir? Allah aşkına elinizi bir vicdanınıza koyun ve bir muhasebe yapın. Bunların eğitmiş olduğu hakim ve savcılar bu ülkede adalet dağıtacak. O yüzden bugün geç olmadan vermiş olduğunuz kararları bir kez daha gözden geçirin. Her halükar ve şartta bu akademiye ihtiyaç var mı? Evet var. Akademi inşallah hayırlı olur ama akademinin başına getirdikleriniz lütfen ehliyetli, liyakatli isimler olsun diyor. Genel